Şimdi sizlerle birlikte Nur Brawl'dayız. 100.000 kupaya ulaşasıya kadar her gün sizlere toplam 10-15 dakikalık video paylaşacağım ve bu videoları tek tek uğraşacağım. Star hediyelerini ayrı bir videoda açacağım, merak etmeyin. Bunu dememin sebebi sizlere ben ayrıyetten şey yapacağım. Yani belki yayında başlatabilirim, haberiniz olsun. Bundan haberdar olun. Aa, yanlışlıkla açtım da boş verin arkadaşlar. Ben bütün hepsini kendi başıma açacağım. Direkt açalım geçelim diyorum. Şu an star hediyeleri hiç önemli bana. Hemen öde. Hemen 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 hemen. Süper ender oldu. Hiç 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 önemli değil. Buradan şunu alalım. Evet, 1000 artı 1500. Buradan 1000 alalım. Yeni rozetimizi alalım. Şöyle çektik. Bu Bull geldi. Yeni Ender Savaşçı açılıyor. Evet, evet bekleniyor. Haydi diyorum. Evet. En son açacağım. Onları en son açacağım. Evet, yeni bir Süper Ender Savaşçı açılıyor. Bence Rico açılacak. Hatta star hediyelerini açmayacağım. Sadece efsanevisini açacağım. Çünkü bayağı bir vakit kaybettiriyor. Aslında elmasları da almayabilirim istesem. Ama işim işe yarar şimdi. Hiç uğraşmayacağım. Evet. Videoda 3. dakikaya ulaştık. İlk videomuzda. Oo, direkt efsanevi savaşçı açılıyor. What? Bence Leon açılacak. Ha, Spike'mış. Bilemedim.
Size destansı mı açalım yoksa 1000 puan mı açalım? Ben 1000 açacağım. Yani bence burada en mantıklısı 1000 kredi. Alıyoruz. Spike'da da ilerlememiz de yaklaşık 1000 kredi ilerletti. Hemen şunları alalım. Sen önemlisin. Hadi alacağım yine sizi. Ben efsanevi direkt açmayı... Evet, efsanevi açtım. Jortingen Streichen geldi. Bu ne abi, döndün. Taklacı. Spinci. 2020 yıl dönümü hediyesi mi? Neyse bana ne. Evet, dükkana geliyoruz. Bir dakika, önce bir bütün savaşçıları. Bekle. Oy. Hadi. Hadi tamam. Evet, şimdi diyor bütün karakterler hepsi upgrade edilir diyor. Geri gir diyor. Şimdi bende olmayanlar da yenilendi. Ekranda yeni bir error verecek. Bütün karakterler alındı diye. Biz çok oynadık Nulls Brawl, çok. Evet. Evet, hadi. Hadi. Hadi be. Bir tık internet sıkıntı olabilir. Ben bir başka bir yere geçiyorum. Bekleyin. Ben bir Nulls Brawl'dan çık gir yaptım arkadaşlar. Nulls Brawl'a girdiğinde açarım. Erken girerse direkt açmam, bir dakika.
Arkadaşlar, ben bir Nulls Brawl bekleyip geliyorum. Evet, Nulls Brawl açıldı. Karakterler de geldi. Şöhret şu anda kasmayacağım. Evet, error verecek muhtemelen. Evet, all skin unlock yazıyor. Yani bütün kostümler açıldı demek oluyor. 100.000 kupayı geçersek ben hala da serüvene devam edeceğim, merak etmeyin. <laughs> O ayrı bir şey. O şu an sezon kupa kutusu ne işe yarıyor mesela? Tamam. Hiçbir işe yaramıyor yani. Öncelikle güzel bir karakter seçelim. Ondan sonra da kasmaya başlayalım. Tabii ki de şu anda tekrardan bütün karakterleri maksimum seviyeye ulaştırıp tekrardan alıyorum. Çünkü yeni alınan savaşçıları yapmıyor. Yani onu önceden almayın. Önce bütün savaşçıları al. Şeyini alın. Ondan sonra alın. Yoksa böyle sıkıntıya girmeyin. Evet, bakıyorum. Lily'nin hiper şarjı var. İlk defa Lily'yi hiper şarjda oynayacağım. Evet. En iyisini de seçelim. Evet, maça girdikten sonra ben size geri dönüş yaparım. Hatta geldim direkt. Bir dakika, internet şu an aşırı kötü. İnternet çekme, bekleyin, bir internet çekeyim, yere gidiyorum. Evet. Bekleyin bir. Evet, internet olan bir yere geldim. Şu an videoyu çekiyorum.
Vay hain, vay hain. Vay hain. Bayalım hay şu balığı. Super. 100.000 kupa istedik. Çok kötü kupa kazanırız. Yani. Burada gerçekten de 100.000 kupa olabilirsem muhtemelen bu 2-3 ayımı alacak. Fakat benim için çok önemli. Evet, o arkadaşlar mecburi kaçmam gerekiyor. Yoksa her an defeat. Yani arkadan belgesel sesi geliyorsa aşırı aşırı özür diliyorum. Evet. Team olmak istiyor Hiso Kral. Hiso. Hiso, ben bir senin yanından bir uzaklaşayım. Evet, ben video dışı bayağı bir kasacağım. Yani bir 10.000 kupa olurum. Ondan sonra size hesabı tek tek gösteririm. Evet. Ya beni kesti, vay hain. Vay hain. 185 kupa iyi. Yani arkadaşlar bu kadardı. Yeni bir hesap açtım. Yeni bir seri. Biraz şöhret kasacağım. Ben hem şöhret kasarım hem kupa kasarım. Bugün bu video bu kadardı. Görüşürüz.